Hanım sağ olsun arkadaşımız, Kadın Aile Müdürlüğü ve Spor Müdürlüğü'nün ortak bir çalışmasını yapıyoruz burada. Basın Müdürlüğü'nden arkadaşlarımız da var. Onlar da görüntülüyorlar. Biliyorsunuz Türkiye çok gerilimli bir ülke. Son dönemde biraz daha gerildik, biraz heyecanlandık, biraz stres olduk. Ama bunlarda da rahatlamaya ihtiyacımız var. Biliyorsunuz bu stresi üzerimizden atamadığımız zaman bize hastalık olarak da dönebiliyor. Ya da anlamlandıramadığımız ağrılarımız, acılarımız oluyor, gerginliklerimiz oluyor. Bunun da acısını birilerinden çıkartıyoruz. En başta da kendimizden. Ama bizim rahatlamaya ihtiyacımız Hanım biliyor. Sağ olsun birazdan bize geldi. Gönüllü olarak destek vermek istediğini söyledi. Özellikle bu süreçte buna çok ihtiyaç olduğunu belirtti. Biz de Seyhan Belediyesi olarak her zaman kadınların yanındayız.
Bu çalışmanın ana hedefi bu olacak. O yüzden bedeninizi zorlamayın, yapabildiğiniz kadar yapın. Gevşeme tekniğini uygulayarak yaklaşık kırk kırk beş dakikada çalışmayı bitireceğiz. Varoluşta her şey enerji zaten. Yani enerji olmayan bir şey yok. Şimdi enerji yaşadığımız duygunun ve düşüncenin farkında olmamamızdan kaynaklanıyor. Aslında olmasın bu şekilde karnımızın üzerinde olsun. Harika. Nefes alırken karnınızı balon gibi şişirin. Fark edin. Nefes. Şimdi eller göğüs kafesinde olsun. Kollarınızı yanlara kanat gibi açın. Kollarınızı önde çapraz yapın. Sağ el sol elinizin üzerinde olsun. Verirken kolları kaldırıp yukarıya ellerinize bakın. Avuçlarınıza odaklanın. Sanki nefesi avuç... Ayaklarınız yere bastı. Yeni fark ettim, özür dilerim. Nefes alın, kollarınızı kaldırın. Verirken elleri kenetleyip başınızın ortaya gelin. Verirken aşağıya doğru indirin kafanızı, kaşlarınızın ortasına bakın. <laughs> Sonsuzluk duruşu. Bacakları birleştiriyoruz. Nefes alın. Verirken elimizin baş, orta ve işaret parmağıyla ayak baş parmağı